Toplumun her kesiminde son 3-4 yıldır bir yabancı dil kullanma, yabancı kelime kullanma, eskilerin deyimiyle lügat paralama modası gelişti. Ve maalesef en üst düzey yöneticilerden özel sektör yöneticilerine varıncaya kadar, hatta hatta sokaktaki vatandaşlarla yapılan röportajlarda bile yalan yanlış, yerli yersiz bu kelimelere rastlıyorum. Ve bu konuda bir cümle kurdum. İzin verirseniz ve çok sıkılmazsanız o cümleyi okumak istiyorum.
Tabii, buyurun. Buyurunuz.
Bunu gönüllü bir arkadaşımız belki tercüme edebilir. Vizyon sahibi, mega konseptli medyatik misyoner, karizmatik ve marjinal rakibine tolerans göstermeyerek tansiyonu arttırdı.
<laughs> Evet efendim, bilmiyorum. <laughs> Anlayan var mı acaba? Tercüme etmek isteyen. Evet, evet. Çok güzel.
Yani gerçekten bu çok, çok işle.
Şimdi